Güzel bir gece olacak. Dünya şampiyonlarının e, kıyasıya mücadele ettiği bir gece olacak.
Serdar Avcı. Bizimle hedefe doğru koş, bizimle doğru yolunu bul. Bizimle ringde ter döken bizimle şampiyon olur. Çok çalış yıkılma hep, ayakta dur yorulma tek. Sana kolay gelir dışarıdan öyle bizi de izleme. İnançla çıktığın bu yolda attığın bu yumruğun, yorulmadan kırılmadan hedefi böyle tam vurur.
Tekte olacak.
Sakin ol, rakibi uzak tut ve rakibi oyunu kur. Yumruğun içinde yumruk ol, işte boks budur.
Zaten patik kaybettim ama knockout olmayayım diyor ama o kadar Can kenarda bir mücadele.
Kadıköy'ün ağası bu boğaların enası. Salonun içinde yetişir boğanın atası.
Mükemmel bir tablo ortaya koydu. Derman Yatırlı.
Nefesini keser adamın karışır kafası.
Geride burada artık iyice nefeslendi.
Bu kafatasına bulaşır Kadıköy havası.
Bu karaciğerden.
Zafer senin olur önünde yoksa başka engelin. Bu engelin çözümü çok basit, biraz kulak verin.
Solu direklerle tekrar başladı.
Her dakika durmadan bıkmadan söyleyin.
Sol kroşe yedi bir tane.
Şampiyon benim rakibim nerede gösterin.
Aparkat denemesi yok.
Kadıköy boks burası boksun atası. Bu boğaların hedefi matadorun yuvası. Kadıköy boks burası boksun atası. Bu boğaların hocası Serdar Avcı. Kadıköy boks burası boksun.